Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir deneyle yine karşınızdayım. Bugün sizlerle karabiber nasıl deterjandan kaçar onu göstereceğim. İlk önce şöyle bir su var içinde, kap koydum. Şimdi karabiberi şöyle alıyoruz. Şöyle serpiyoruz. Her tarafında gelecek şekilde. Şimdi de parmağıma şöyle deterjandan azıcık sıktım. Biraz ovuşturdum ve değdi, kaçtı. Çok güzel bir deney arkadaşlar. Karabiber deterjandan kaçması çok ilginç. Ne zamandır çekeceğim çekeceğim unutuyorum bu videoyu. Şimdiymiş kısmet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi kalın. Abone olmayı unutmayın.